Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Muhakkak size geldi. Dikkat Resulü. Resul elçi. Peygamber. Min enfusikum. Azizun Ali. Ona çok büyüktür. Maanittum. Hangi meşakkat çekersin ona çok büyüktür. Rahmetinin alemi. Bil müminin raufur rahim. Rauf acıyıcı, esirgeyici. Ancak ona tevekkül ediyoruz, yaslanıyoruz, dayanıyoruz. Ve Rabbul Arşıl Azim. Çünkü Arş-ı Azim, Azim Rabbisi O'dur. Allah. Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakkı sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. El Mektûbur Râbi'u ve Tis'ûne. 94. mektup. Kime gönderilmiştir? İlâ Hızır Kân'ın Lûdi'yi. Lut kasabasına mensup Hızır Khan'a gönderilmiştir. Ne hakkında? Fi beyani ennehu, şunun beyanındaki şan, la bütte lazımdır lil insani, insan için. Neden? Min tashihil akaidi. Akaidini sağlam yapmak, akaidini düzeltmek lazımdır insan için. Daha ve ityanil a'malis salihati, bir de ameli salihleri yerine getirmek lazımdır. Niçin? Liyatira bihadeynil cenahayni, bu iki kanatla beraber uçması için nereye? İlâ alemin hakikati, hakikat alemine uçması için itikadını sahih etmesi, ameli salihleri de yerine getirmesi insana lazımdır. Razakakumullahu subhanehu el istikamete ala caddeti şeriatil mustafaviyyeti.
Sağ
Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mensup olan şeriatın şeriat caddesi üzerine Allah-u Teala Hazretleri sizi istikametle rızıklandırsın. Ala sahibiha es-salatu vesselam ve tahiyye.
olur.
O şeriatın sahibi üzerine salat, selam ve tahiyye olsun. Vellezî, öyle şey ki la bütte minhü, o şeyden lazımdır lil insani, insana. Hüve, o da nedir? Tashihul akaidi, akaidini düzeltmesi evvelen evvela. İnsana ilk önce akaidini, itikadını düzeltmesi gerekir. Ne üzere? Ala muktaza arai ehli sünneti vel cemaati. Ehli sünnet vel cemaat ulemasının görüşleri üzere ilk önce akaidini düzeltmesi lazımdır insan için. Öyle ehli sünnet uleması ki es-saibeti, isabet edici. Ellezine, onlar öyle kimseler ki hümül fırkatun naciyetü. Onlar fırkayı naciyedir. Kurtulmuş olan fırkalardır. Fırkadır.
Daha nedir? İkinci olarak, yani birincisi akaidini ehli sünnet ulemasının görüşü üzere düzeltmesi ve ityanül a'mali salihati saniyen, ikinci olarak da ameli salihleri yerine getirmesi lazımdır insana lazım olan. Ne üzere? Neyle beraber? Bir mucebil ahkamil fıkhiyeti, fıkhi hükümlerin gerektirdiği şekil üzere ameli salihleri yerine getirmesi lazımdır. Fe in sa'adet tevfikul ilahiyyü, ilahi muvaffakiyet müsaade ederse, yardım ederse, ba'de taallüme ahkamil faraidi ve süneni vel vacibati vel müstehabbati vel halali vel harami vel müştebihati, şüphelilerin, haramların, helallerin, müstehapların, vaciplerin, sünnetlerin ve farzların hükümlerini öğrendikten sonra ilahi muvaffakiyet müsaade ederse fıkhi hükümlerini yerine getirerek amali salihleri işlemek lazımdır ikinci olarak. Ve daha neden sonra ve husule hadeynil cenaheynil i'tikadiyyi vel ameliyyi. Bu itikadi ve ameli olan iki kanadın hasıl olmasından sonra yümkünü, mümkün olur. Ne et-tayaranü, uçmak, nahve alemil hakikati, hakikat alemine uçmak mümkün olur. Ve biduni husuli hadeynil sa'ideyni, bu iki kanat olmaksızın, hasıl olmaksızın yestahilü tayarani, uçmak mümkün, muhal olur. Nahveha, o hakikat alemi tarafına uçmak muhal olur. Ve minel muhali seyru fi turikis safa ya sa'du min gayri ittiba'il Mustafa. Ve minel muhali, muhaldendir. Es-seyru, yürümek, fi turukus safa, safa, mutluluk yolunda yürümek muhaldir. Ya sa'du, ey Sa'd, min gayri ittiba'il Mustafa, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba olmaksızın safa, mutluluk yolunda yürümek muhaldir. Tebbeten Allah subhanehu, noksan sıfatlardan münezzeh olup kemal sıfatlarıyla muttasıf olan Allah Teala Hazretleri bizi sabit kılsın ve iyyâkum, sizi de sabit kılsın ala mutabaatihi, ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittibaya ve ala alihi salatu ve selamu, onun ve alinin üzerine salatu selam olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Şeriat mahzeninde bunca insan, Hudaya vasıl oldu buldu meydan. Veli gayet kati müşkildir eycan, ki mürşitsiz bu sırra ulaşayan. Hemen mürşit bulup Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Şeriat mahzeninde bunca insan, şeriatın muhafazası altında bunca Allah dostları Hudaya vasıl oldu buldu meydan. Mevla Teala Hazretlerine ulaştılar ve genişliği meydanı buldular. Veli gayet kati müşkildir eycan. Velakin Mevla Teala Hazretlerine ulaşmak gerçekten zor bir şeydir. Ki mürşitsiz bu sırra ulaşayan, mürşitsiz olarak Mevla Teala Hazretlerine ulaşmak gerçekten zordur. O zaman ne yapmak lazım? Hemen mürşit bulup Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. Mürşidimizi bulduk elhamdülillah. Mevla Teala Hazretleri kıymetini bildirsin inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Amin.